Yumurtayı günlük olarak kaç tane tüketmeliyiz ve hangi pişirme derecesinde tüketmek en sağlıklı olanıdır diye soruyorsunuz. Yumurta, e, tabii gezen e, tavuk yumurtası olursa çok daha iyi olur. Çiftlik yumurtası e, etkileri de daha farklı olacaktır ama asıl burada bahsetmek istediğim sağlıkla ilgili olan beslenme değerinden çok e, bulaşıcı etkisine bağlı olan bazı etkenlerin pişirmeye bağlı olarak da e, meydana gelebileceği ya da ortamdan e, uzak duracağı şeklinde bir ifade ile karşı karşıya kalacaksınız. Yumurta rafadan e, tüketilmesi sakıncalı olabilir. Eğer çiftlik yumurtası çiftlikten geldiği zaman e, bir virüsle ya da bir mikroorganizmayla kabuk buluşmuş ise bu kabuğun buzdolabında bekleme sürecinde ya da dışarıda bekleme sürecinde e, yumurtanın kabuğu olan kütükül içerisine geçme olasılığı yüksektir. Ya da siz onu aldığınız anda hemen pişirmeye aldığınız için içine geçme olasılığı yüksektir. Eğer bu yumurta çiğ kalmışsa bu viral e, ya da bakteriyel olan mikroorganizma daha canlı demektir. Ve siz onu tükettiğiniz zaman onunla beraber alıyorsunuz ve bulaşıcı bir enfeksiyonla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu nedenden dolayı yumurtanın en az üç dakika e, kaynatılıp e, lop hale getirilmesi ya da tavada yine tam bir pişirme olarak kullanılması lazım. Kesinlikle bülüyorden çıkan kırık ve çatlak yumurtalarında kullanılmamasından yanayım. Çünkü e, oradaki mikroorganizmalar zaten o çatlaktan içeri girme olasılıkları yüzde yüz olmuştur bu durumda ve böyle bir risk daha da artmış demektir.